Şu an Sakarya'nın Kemaliye köyünde fındık uygulamasına başlamış bulunuyoruz. Yani yaprak gübresi atıyoruz. Vitamini yaprağından alıyor, fındığın randımanını arttırıyor. Bu gübreyi üç senedir deniyoruz. yüzde otuz verimi arttırıyor. Bundan vazgeçmiyoruz. Bunu çıkartan mühendislerden Allah razı olsun. Mısır'da da denedik. Buğdayda denedik. Domates, biberde denedik. Şu an gübreden çok memnunuz. Bundan vazgeçmeyeceğiz. Herkese de tavsiye ediyoruz. Teşekkürler.